Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vs atacağız arkadaşlar. Bugün Mert'in M4'ü olmadığı için WoW modunda vs atacağız. O da arkadaşlar bir mod buldum. Kodunu da size gösteririm arkadaşlar. Bedava şey bile harcamıyorsunuz arkadaşlar. Oda kartı bile kurmadan hemen vs atabiliyorsunuz. Fişek mişek de var ama biz Mert'le anlaştık. Sadece M4 olarak oynayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, onu bunu bırakalım. Hemen kombinimiz şov. Bomba atıyor. Ağzıma soktu. Bir can basayım. Tamam, avantaj. Avantajlı oynayalım. Sıkıntı değil.
I need a weapon.
Hiç sıkıntı değil. Oynayabiliriz. Devam. Devam. Bir hazır olayım ben. Hangi taraftan çıkacağını. Biliyoruz da bir şeyler biz de. Şurada birazcık ses kısalım. Çok fazla çıkıyor. Can dol, can dol. Oynuyor. Allah çarpsın. Yemin ederim oyundan da. Ekranı çeviremiyorum. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor? Oyun kasıyor, ekran dönmüyor. Ya bak bomba çekme işte ya. Oğlum bunlar daha basit. İlk tabii avantaj dedim ben size arkadaşlar. Lan! Yarım akıllıyım oğlum ben.
Eren.
Bir dakika arkadaş. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, geldim. Oyunu donuyormuş. O HS'yi kes ya. Oğlum benim niye bugün modum yerimde değil ya? Ben hiç böyle TDM'cisizlik oynamazdım. Oy! Vuruşu kes. Oy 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 oy. Ben bunu var ya bir edit yaparım arkadaşlar. Yemin ederim mük. Bomba. Bomba bomba atma be. Bunlar profesörlerin işi. Profesör olmadan böyle oynayamazsın kardeşim. O yapmadım bu sporu. Yapmadım bu sporu. Yapmadım lan bu sporu. Kaç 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 kaç. Can basmam lazım acilen. Ya var ya. Oradan geldiğini bir görseydim. Bir an ses kastım. Dedim şu taraftan mı gelecek diye. Aim'imi o tarafa açtım. Şöyle bir tane. <laughs> Yumruk attım. Ben bunu da bir edit yapsam. Ay ya. Orada sıkıştım ama o var ya, o şu olmasaydı arkadaşlar, şu önümdeki şu olmasaydı vuracaktım. Kardeşim profesörlerin içinde karışma ya. Bu gerçek profesörlerin işi. Arkadaşım çok kaşınma sanıyorum. Çocuk AFK kaldı vurumu. Ya canı bir. O şey Yusuf'a yaptığımdan buna da yapacaktım. Arkadaşlar birazcık da biz bomba kullanalım. O dur. Yukarı çıkmış.
Ya oğlum bak pusma işte yukarıda şöyle. Şöyle pusmayın be. Şöyle pusmayın artık. Pusmayın yeter, çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım. Pusmayın oğlum ya. Ya bakamıyor çünkü iyi hasar vereceğimi biliyor. Bakamıyor. Bakamıyor musun oğlum? Görmedi beni. Bak vuruş yapacaktım ya. Adamın ağzına fişek attık. Ses kasmak diye buna derler dayı ya. Mert neyin kafasını yaşıyor? Bu çocuk kafayı mı yiyor? Anlamadım ki ne yaşadığını şu an. Yo oynuyor. Kardeşim o hareketi bir tek ben yaparım. Ve yemem. Bak 25 23 hatta. Şarjını değiştirdim. Gel şöyle bir güzel face to face yaşayalım ya. Yemin ederim bak yumruk atsam ölecek bak. Yemin ederim yok böyle hasar. Nasıl ölmezsin oğlum? 6 tane mermi harcamışım bir de. Ne yaptım be dayı? Adam bana bakıyor. Vuruşu kes. Arkadaşlar bir dakika.
Beni iki kez vurdun.
Bekle. Arkadaşlar ben ona vurmuştum. Ne oldu?
Tırnaklarına bakın.
Ne?
Tırnaklara. Parmaklara bak nasıl oynuyor parmakların.
<laughs> Ne oldu? Bak bana artık taslıyor. Arkadaşlar az önce ona 2 tane hasar attım. Dedi ki sen beni 2 kere vurdun ben de seni vuracağım dedi. Aslında o ile yapıyor. Ben yapmıyorum. 2 kere hasar attım ona. Hemen ağlıyor ya. O bomba ağzına oturmaz mı şimdi?
Ha bak böyle yatırırlar aşağı. Mermi değiştireyim. Ya bak. Pusucuya bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bak. Bak nasıl pusuyor bak. Ya Mert dua et. Yemin ederim dua et var ya. Düzgün oynayamıyorum. Şu anda düzgün oynayamıyorum. Daha yeni girdim. Tut bakayım tam kafanı böyle. Ay! Yat aşağı kudur ağla. Gel. Babana gel. Babana gel evladım. O drop shot bana yetmez kardeşim. Bekle bir can basayım öyle gel dayı. Dayı oğlu sen hayırdır? HS'yi kes ya. Keşke vursaydım. Evet 11 kill almış çocuk bizden. Normalde 9'du. 2 sayı da benden istedi. Verdim. Bu kadar kolay birini görmedim ya. Ben dedim bu şimdi beni zorlar dedim. Oynamayı bile bilmiyor yani ne diyeyim. Evet arkadaşlar bakın modun kodunu vereceğim demiştim. Kod nerede daha onu bilmiyoruz ama. Eser kodu. Bakın arkadaşlar. Burada eser kodu var. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Bakın şurada eser kodu var. Bakın şöyle getirdim. Eser kodu 03 38 979.
Bana devret.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Seviliyorsunuz.